Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Güneş ve yükselen burcu balık olan arkadaşlarımız. Kanalımıza yeni katılan arkadaşlar, sizler de kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı, paylaşmayı, bize destek olmayı, yorumlar yazmayı, like'lar atmayı unutmayınız. Böylece siz de bize enerjisel olarak boşluk kalmış olmazsınız. Evet balık burcu arkadaşlarımız, bakalım balıklarımızı ne bekliyor? Eylül iki bin yirmi bir Kelt haçı açılımı yapıyoruz sizler için balıklarımız. İnşallah açılımınız güzel gelsin. Sevgili balıklar, gündeminiz nedir? O. Dakika bir, gol bir. Etki nedir? Yakın geçmişten olmuş. Size ne güç veriyor? Kalbinizde ne var? Aklınızda ne var? Eylül'de ne olacak? Sizin çevreye karşı duruşunuz, çevre size karşı, umutlarınız, hayalleriniz, hedefleriniz veya korkularınız. Eylül neyle bitecek sizin için sevgili Balık burcu arkadaşlarımız? Bunu en son açacağız. Dört değnek, ev, hane, ofis, dört duvarı arasında bir kutlama, iki kız, arkadaşınız da olabilir veya evle ilgili, aileyle ilgili bir durumunuz da olabilir. Söz, nişan, böyle bir durumun, durumda olabilir burada. Şimdi gündemde ne var? İki tane büyük arkana var. Çok ciddi, çok güçlü, çok zor. Şeytan. Arkadaşlar şeytanı anlatmama gerek var mı bilmiyorum. Bu bir problemli durumdur. Bu bir bağımlılıktır. Aşırı bağımlılıktır. Bu, bu bir istektir. Bu bir çekiciliktir. Bu bir e, yani şeytana karşı koymak gerçekten çok zordur. Çünkü şeytan öyle bir şeyler vaat eder ki insana, dünyavi olarak ama insanı günaha sokar biliyorsunuz. Yasak ilişkiler, tutku, aşırı tutku, aşırı bağımlılık, büyük paralar veya sizi sinirlendiren, sizi üzen, sizi çıkmaza sokan, elinizi kolunuzu bağlayan, sizi birinden asılı duruma getiren, sizi birinden bağımlı hale getiren bir durum. Bununla ilgili güç. Etki nedir? Güç. Aslanı kapatıyor. Yani burada kadın aslanı uysallaştırıyor.
Bu cinsel dürtülerse çok fazla birinden hoşlanıyor olabilirsiniz. Çok fazla aşırı birisi sizi böyle manyetik bir şekilde kendisine çekebilir. Siz bunu içinizde bastırıyorsunuz bazılarınız. Bu hisse e, güç geliyorsunuz. Bunu bastırıyorsunuz, sakinleştiriyorsunuz. Bazılarınızda bu bir erkektir. Çok agresif, çok kötü alışkanlıkları var, kötü huyları var, bağımlılıkları var. Siz onu sakin, sessiz, yavaş hareketlerle, taktiklerle böyle kontrolünüz altına alıyorsunuz. Bazılarınızda bu bir durumdur. Durumu siz kontrol altına alıyorsunuz. Baskıdır bazılarınız için. Biri birini kontrol altına almaya çalışıyor ve bu aranızda bu şeytana, bu gerginliğe sebep oluyor. İki tane karşı karşıya biri birinden güçlü, kuvvetli enerji var arkadaşlar. Erkek ve kadın. Erkek ne kadar güçlüyse kadın o kadar akıllı, o kadar güçlü. Şeytanın, e, şeytandaki güç kötü güçtür. Yani orada insan sizi kıskandırmak isteyebilir, ne bileyim yalan söyleyebilir, olmadık şekilde size farklı şekillerle sizi manipüle etmeye çalışabilir. Şeytan güzel bir şekilde hiçbir zaman yaklaşmaz insana. Güç tam tersi, siz bu şeytani durumu kontrolünüz altına alıyorsunuz ya da almaya çalışıyorsunuz. Bir baskı var. Burada şeytanı bastırmak için bir baskı var. Sakinleştirmek, uysallaştırmak, kontrolünüz altına almak. Peki size güç veren durum nedir? İmparator var burada. Bu babadır, bu kocadır, bu stabil bir durumdur, bu e, devlet kurumlarıdır. Güvendiğiniz bir insan var böyle ya da güvendiğiniz bir kurum var. Siz buna güveniyorsunuz, bundan eminsiniz. Bu size güç veriyor. Bu imparator ya da sağlam, stabil bir duruştur bu. Yani dağ gibi bir şeydir. Onu hiçbir şey yerinden kıpırdatamaz. Her ne kadar burada şeytan yoldan çıkarmaya çalışsa da sizi veya karşınızdaki insanı, imparator sağlam duruyor ve bu size güç veriyor. Bazı finans konularıyla ilgili durumunuz varsa burada size şeytan diyor ki git al. Ve sizi destekleyen bir imparator var burada. Alabilirsiniz. Evet. Alabilirsiniz. Yani güç sizden yana. Ve sizi destekleyen imparator var. Arkanızda sağlam bir insan duruyor ya da stabil bir kurum duruyor. Yakın geçmişten olmuş küçük bir tekliftir bu. Küçücük bir paradır bu.
Çocuklarla ilgili bir durumda olabilir veya bir mesajdır, bir haberdir, bir evraktır. Ama yeni başlıyor bu. Yeni adım atıyor. Yakın geçmişte olmuş. Kalbinizde ne var? Bitiriyorsunuz her şeyi. Ölüm geldi. Sıfırlanıyor her şey. Geçmişte yaşadığınız her şeyi kapatıyorsunuz. Bir transformasyondan geçiyorsunuz. Diyorsunuz ki artık ben şeytan varsa buna güç geleceğim. Ben bunu yeneceğim. Ben bundan kurtulacağım. Ben güçlüyüm. Ben kuvvetliyim. Ben kontrol ben kontrol altına alacağım hayatımı, durumu, her şeyi. Bu şeytan beni yenemeyecek diyorsunuz. Ben onu yeneceğim. Ben ona e, güç geleceğim. Ben kazanacağım diyorsunuz ve kalbinizde güçlü bir transformasyon var. Kişiliğiniz değişebilir. Karakteriniz değişebilir. İnsanlara, hayata bakışınız değişebilir. Güçlü bir dahili bir transformasyondan geçiyorsunuz. Yenilenmeden geçiyorsunuz. Duygusallığınız vardıysa onu kaldıracaksınız ortadan. Yumuşak bir taraflarınız vardıysa onu da kaldıracaksınız ortadan. Bir şey değişecek. Aklınızda ikilem var. İki tılsım. Bir yerden bir şeyi almak, bir yere vermek. Ya da denge sağlamaya çalışmak. İki durum arasında denge sağlamaya çalışmak. İki yerden para kazanmak. İki yere para harcamak. İki insan arasında dengede kalmaya çalışmak. İki durum arasında dengede durmaya çalışmak. Dengeli olmaya çalışmak. Böyle bir ikileminiz var aklınızda. Ya da iki e, durum var. İki şans var. İkisi arasında gidip geliyorsunuz. İki yolunuz var, iki fırsat var. İkisi arasında gidip geliyorsunuz. Hangisini seçsem, ne yapsam, hangi tarafa yönelsem. Ee, gidişatta ne var? Altı kılıç ve on değnek. Bir yolculuğunuz var. Bir taşınma gibi bir durum var burada. Yolculuk ve on tane değnekle insan gidiyor, yük taşıyor gibi. Evle ilgili olabilir bu. Evine taşıyor bu yükü. Deniz aşırı bir yolla ilgili olabilir. Bir yolculuğunuz fiziksel bir yolculuk da olabilir. Manevi bir yolculuk da olabilir. Ya siz bir yere gideceksiniz ya size birileri gelecek. Daha çok siz gidene benziyorsunuz. Gittiğiniz yerde bir erkek var. Onun yükü var. Sanki hep eve bir yükler taşıyor bu erkek kimse. Size yardım ediyor. Veya siz ona yardıma gidiyorsunuz. Belki de siz bir iş arayışı içindesiniz. Yeni yollara gidiyorsunuz. Diyorsunuz ki benim de artık eve bir katkıda bulunmam lazım. Veya bu sizin genç evladınızdır. Siz bir hedef belirlemiş durumdasınız kendinize. Bir taşınma da olsa, bir yolculuk da olsa.
Bununla ilgili bu çocuk kimse, erkek sorumluluk alıyor, yardım ediyor size. Her şeyi taşıyıp eve getiriyor. Yük çoğu bu çocuğun sırtında. Yani bu yolculukla ilgili, bu gidişatla ilgili, bu değişimle ilgili yükün çoğu bu erkeğin sırtında. Kızlarımız böyle bir erkek olabilir çevrenizde, size yardım edebilir. Ne bileyim, taşınmanıza, bir yere gidişinize. Değilse, böyle bir insan yoksa benim çevremde diyorsanız bu ailenizden birileri olacak ya da bu siz artık kendiniz olacaksınız. Yeni bir yol, hedef belirleyeceksiniz kendinize ve tüm yükü kendiniz yükleneceksiniz ve artık e, ağır da olsa zor da olsa sizin için bir şey taşımak zorunda durumunda kalacaksınız. Peki çevreye karşı duruşunuz ne olacak sizin? Kılıç Kraliçesi. Bakın burada bir transformasyon yaşadınız ya. Burada artık elinize kılıç alıyorsunuz. Diyorsunuz ki duygusallık bitti. Ee, ben artık böyle sert, mantıklı, soğuk bir insan olacağım. Ben hayatımın kontrolünü kendi elime alacağım. Gereksiz insanları, durumları kesip hayatımdan atacağım. Yaklaşanın kellesini bu kılıçla alırım. Kararım karardır, nettir. Kim bana geliyorsa açık, dürüst bir şekilde gelsin, net bir kararla gelsin. Bazılarınızı böyle bir hava grubundan bir kadın etkileyebilir. İkizler, terazi, kova. Ee, erkeklerimiz sizi böyle bir kadın daha çok meşgul edebilir gündeminizi. Avukatlar da olabilir bunlar, doktorlar da olabilir, hemşireler de olabilir. Ee, veya dediğim gibi soğuk, sert, mantıklı bir kadın var burada. Balıklarımız, siz kendinizsenizse bu güzel, artık akıl mantık diyeceksiniz. Duygular bir kenara. Ee, siz değilsenizse size çok yakın bir kadın var burada. Elinde kılıç duruyor. Belki annenizdir, bilmiyorum. Bir, bir şey talep ediyor sizden. Ve bu sizi çok etkileyecek. Erkeklerimiz de çevrenizde bir kadın var. Bu kadın her kimse eşinizdir, sevgilinizdir, arkadaşınızdır, kardeşinizdir. Her kimse bu kadın elinde böyle kılıç duruyor. Veya hukuki işlerdir bunlar. Daha çok onunla ilgileneceksiniz, onunla meşgul olacaksınız. Çevre size karşı nasıl olacak? Burada bir çekişme var. Beş değnek var burada. İki erkek kendi aralarında çekişiyorlar. Ee, bir güç yarışı var burada. Kim daha güçlü diye. Herkes ipi kendi tarafına çekmeye çalışıyor. Siz de elinizde kılıç durup bakıyorsunuz bunlara. Diyorsunuz ki şimdi bu kılıçla sizin ipinizi koparacağım. Her biriniz bir tarafa savrulacaksınız. Yeter artık, bir karar verin. <laughs> Çevrede iki kişi birbiriyle çekişiyor. Siz de durup bakıyorsunuz, seyrediyorsunuz onu. Ya da erkeklerimiz sizsiniz bu birileriyle bir çekişme, bir yarış halindesiniz. Bir kadın var. Onun içindir bu. Bu durum bu kadınla ilgilidir.
Ya da bir karar verilmesi lazım, onunla ilgilidir. Peki, hayalleriniz, umutlarınız, hedefleriniz altı tılsım. Bu bir yardımlaşmadır. Veya finans konusudur. Veya karşılıklı toleranstır. Taraflardan biri hep veriyor, diğerleri hep alıyor. Ee, yani umudunuz, hayaliniz ben de kazanayım, bu para dağıtanlardan ben de olayım. Bu yardıma ihtiyacı olanlara ben de yardım edeyim. Ee, veya sizin ihtiyacınız varsa bu para artık bana gelsin, bana da yardım etsinler. Ben de artık bir yerden para kazanmaya başlayayım. Ya da bir anlayıştır dediğim gibi. Korkularınızda ya olmazsa, ya e, beklediğim para gelmezse, ya da bir yerden bir şey bekliyorsunuz, bir anlayış bekliyorsunuz birisinden, bir tolerans bekliyorsunuz, ya olmazsa. Bazılarınızda çocuklarla ilgili durum olabilir, finans konularıdır bu. Bununla ilgili ya istediğiniz parayı alamazsanız, nafaka olabilir, bilmiyorum, ondan sonra e, çocuklarla ilgili finans konuları olabilir. E, böyle bir durum da var. Korkularınızda ya olmazsa. Peki Eylül neyle bitecek sizin için? Balıklarımız çok güzel. Güneş geldi, yine çocuklar geldi. Bir aydınlama yaşayacaksınız, siz sevineceksiniz, mutlu olacaksınız. Artık her şey gün yüzüne çıkacak, karanlık hiçbir durumunuz kalmayacak. Bu şeytan da defolup gidecek, sizi rahatsız etmeyecek artık. Sevineceksiniz, mutlu olacaksınız. Bir şey açılacak artık, yolunuz açılacak. Gündemde karanlık hiçbir şey kalmayacak. Çocuklar gibi sevineceksiniz, mutlu olacaksınız. Bazılarınızda bu bir ilişki olabilir ama geçici bir ilişkidir bu veya yeni başlıyor. Çünkü bunun bir temeli yok. Burada bir stabil, güvence veren bir taraf yok. Burası çocuklar görüyorsunuz el ele vermişler, oynuyorlar. Çocuksu ilişkilerdir. Ama sizi mutlu edecek bu dönem. Ee, her nedirse, beklentiniz nedirse bir aydınlama olacak. Bir sıcaklık, bir pozitif enerji, e, bir güzel gelişmeler yaşayacaksınız ve bu sizi çok mutlu edecek sevgili Balık burcu arkadaşlarımız. Evet, sizler için de açılımımız bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.